Değerli arkadaşlarım, hepinize merhaba. Şimdi sizlere son zamanlarda ilişkilerde toksisite belirtisi olabilecek durumları aydınlatmada önemli olan üç faktörden bahsetmek istiyorum. Bunlar daha yeni yeni literatüre giren fakat önemli tanımlar olduğunu düşünüyorum. Birincisi love bombing. Yani bir ilişkiye başladınız, yakınlaştınız. Karşı tarafın samimiyetinizin ölçüsüne uymayacak şekilde size sevgi, ilgi, şefkat, hediye bombardımanına tutması durumudur. Burada bir çelişki, tenakuz vardır. Çünkü aslında samimiyetiniz bu kadar ilgi ve şefkati gerektirecek düzeyde değildir. Çok sonradan anlaşılır ki kişi aslında sizi manipülatif bir şekilde bağımlı kılmaya çalışıyordur. Bu ilişkinin başlarında genelde anlaşılamaz. Hatta kişinin hoşuna bile gider. Çok ilgi ve sevgi görüyorum bu partner tarafından diye düşünülebilir. İkinci önemli tanım gashlighting. Gashlighting bir kişinin diğer kişiye uyguladığı manipülatif olarak, yani psikolojik olarak kandırmaca e, diyebileceğimiz bir mekanizmayla sende bir sorun var, bugünlerde çok sinirlisin, acaba bir ruh doktoruna mı gitsek gibi böyle damla damla, tane tane, ilmek ilmek onda bir ruhsal hastalığın olduğuna, onun yanlış olduğuna, yaptığı kararların e, hiç uygun olmadığına yavaş yavaş inandırması. Bir tabir vardır, birine kırk kez deli derseniz delirir diye. Bir atasözü malum. E, aynı onun gibi kişi gitgide evet bende bir sorun var, evet benim e, insanlarla ilişkilerimde, sosyal ilişkilerimde bir sorun var, partnerimin dediği doğru olabilir diye aslında onun çizdiği ruhsal sorunlu kişi kalıbına gitgide uyduğunu fark etmeye başlar. Bu da gaslighting'tir. Aslında bu da partnerin karşı tarafa uyguladığı bir manipülasyondur, bir inandırmadır, bir psikolojik kandırmacadır. Üçüncü önemli kavram ise ghosting. Bir ilişkiye başlıyorsunuz, e, belli bir düzeyde sohbetiniz var, ilerliyorsunuz. Hayat sizin için güzel akıyorken bir anda ortada somut bir sebep yok iken, tartışma vesaire yok iken partneriniz ortadan bir anda kayboluyor. E, izini süremiyorsunuz, WhatsApp'tan engelliyor, Instagram'dan engelliyor, ne olduğunu anlamıyorsunuz. Ve e, aradan aylar geçtikten sonra bir anda hiçbir şey olmamış gibi ortadan tekrar hayalet tarzında ortaya çıkıveriyor. Buna da ghosting deniyor. Bu üç kavram literatüre yeni yeni giren kavramlar. Aslında, aslında önceden de bilinen fakat yeni yeni çok kullanılan psikolojik kavramlar. Bunlar ilişkide manipülatif partnerin tanınmasında önemli olabilecek fakat ilk anlarda hemen kavranamayacak, zaman içinde geçmişe de dönük retrospektif baktığımızda ancak ben böyle bir duruma maruz kalmışım diyebileceğimiz durumlardır. Ayrıca siz de istemeden veya bilerek partnerinizle bizzat bu basamakları uyguluyor olabilirsiniz. Hepiniz sağlıcakla kalınız.